Yok yok, %2'lik ben hatırlıyorum. Unuttun sen de.
Ben unutmam kankam asla.
Sen de bunu yedin.
Sevdalandık.
Kulağımız kesildi, dilimiz yandı. <laughs> Solkay sinirlenip duvara vurmuş, gemi yanmış.
Lan duvara değil oğlum.
Arkadaşlar PUBG Mobile Türkiye Espor kanalına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne haber, nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş bulduk.
Allah'a şükür abi, sen?
Teşekkürler, siz?
Şükür ben de iyiyim. Size bugün mükemmel sorular hazırladık.
Evet.
Ama bunlara böyle bütün benliğinizle, bütün kişiliğinizle doğru dürüst cevap vereceksiniz. Söz mü?
Evet.
Sence cevap verecek mi doğru bize Yiğit, Solkay?
Evet.
Solkay, sence Kecth bize doğru yanıt verecek mi?
Evet.
O zaman başlıyorum ilk soruyla.
Evet.
Ben hiç kendim gaz çıkarıp sonra başkasını suçlamadım.
<laughs>
Kecth.
Efendim.
Böyle bir mahzunlaştın.
Anlatın biz de gülelim. Olur, anlatayım hocam.
Lan söyleme.
Ben kesin suçlamışımdır abi.
Yok.
<laughs>
Benim %100 bunu yapmamış olmama ihtimalim yok yani. Yiğit'in de benim de.
Ben %100 yapmışımdır yani.
<laughs> Ben hiç kız arkadaşıma yalan söylemedim.
Yok, söylemedim.
Abi bana buradan sansür koysana ağzıma mağzıma, buna bir şey söyleyeceğim de.
Tamam, söyle.
Söylemedim.
Kankam yanlışlıkla da söyle. Hadi yanlışlıkla söylemişsindir.
Telefon joker hakkını kullanıp yengeye bağlanabiliyor muyum?
Ben hemen arıyorum.
Bağlanabilirsin.
Bir dakika arıyorum şimdi. Evet reji.
Bağlanalım hemen.
Bana yalan söylediyse vay haline.
Oğlum tehdit var. Evet veya hayır demesi lazım.
Lan vay hal var ya.
Gülce'ye soracağız. Yakalamış mı hiç, yakalamamış mı? Daha önceden ne bileyim, belki vardır hatırladığı.
Söylediyse de çok profesyonel. Hiç
Evet yani söylemedim. <laughs> Yok söylemedim ya.
Şey, yo. Abi neyse şimdi burada adamların ilgisi var. Söylememiştir ama geçelim biz onu.
Tamam, geç.
Ben inanıyorum Yiğit'e.
Ben de inanıyorum Yiğit'e. Ben hiç oyunda arkadaşımı bile bile ölüme terk etmedim.
Ben terk ettim.
Abi bunun yani ikimiz de yapmışızdır da bunun yalan söyleme ihtimali sıfır zaten bu konuda.
Yani şey abi, böyle turnuvada zor bir ihtimal bu. Öyle ölüme terk etmem ama bilerek öldürttüğüm oldu <laughs> yani illa. Oğlum ben zaten ölmem yani kolay kolay, anladın mı?
Heyt!
Abi, oğlum tamam hadi gidelim.
Anlat, sen seversin yalanı.
Ben arkada adam bırakmam asla.
Adamsın lan. Geçiyorum diğer soruya. Ben hiç aşk acısı çekmedim.
Yani bana sormayın abi.
Abi bunu geçelim biz.
Solkay.
<laughs> Oğlum cevap versene.
<laughs> Ne oğlum, bir şey demedim mi?
Doğru cevap vereceğiz dedik. Dürüst cevap vereceğiz dedik.
Neyse işte.
Adam ol.
Hiç aşk acısı çektin mi Solkay?
Abi yani aşk acısı demeyelim de abi zamanında bir şey oldu, sevdalandık.
Kulağımız kesildi, dilimiz yandı. <laughs>
Ben hiç turnuva ortasında telefonu bırakıp tuvalete gitmedim.
Ben telefonla gidiyorum abi genellikle.
Abi zaten telefon alıyorum gidiyorum bununla oynuyorum işte.
Telefonu bırakıp gitmedim. Telefonla gittim. Hatta araba sprey atamamıştım.
Tuvalette miydin?
He.
Ben de yapmadım. Yani ben de gittiysem telefonla gittim.
Bizim hala var öyle maçlar ya. Hatta şeye çıkmadan rotasyona durun diyoruz. Bir tuvaletten <laughs> çıkalım.
Ben hiç sifonu çekmeyi unutmadım.
Abi unutmuşsam da unutmuşumdur yani. Hatırlamıyorum ki.
Peşinden keç girip.
Yok ben unutmadım. Abi ben tuvalet böyle çok sevmem hatta yani tuvalet konularını.
Ben unuttum.
Ben unutmamış olabilirim yani. %98 ihtimalle.
Kanka yok yok %2'lik ben hatırlıyorum. Unuttun sen de.
Ben unutmam kankam asla.
Sen de bunu yedin.
Ya oğlum yurt dışında beraber kaldık. Unuttun Allah Allah.
Oğlum senin o kendi şeyindi.
Lan hayır oğlum.
Çocuğundu.
<laughs> O değil lan salak. Öyle bir şey yok ayrıca. Şey yapmış, o çocuk ne sahiplendim mi ben onu?
<laughs> Ya hatırlamıyorum da abi ben tuvalette böyle tuvalet özellikle tuvalet temizliğine çok önem veririm yani sanmıyorum unuttuğumu.
Evet. Ya ben mesela çıkarken iki kere falan bakıyorum. Ama atıyorum dalgınlığıma denk gelmiştir. Olmuştur insanlık hali.
Yani insanlık hali tabii.
Ben hiç oyun oynadığım kızla flört etmedim.
Yapmadım. Yani önce, lan Gülce'yle sen öncesinde tanışıyordun ama oyunda konuşmadınız mı bir ara?
Ben etmedim yani.
O mantıken, mantıken ama oyun oyna lan arkadaşım.
Hayır. Hayır flört. Oğlum o flört değil ama.
Tamam sonra sevgili oldunuz.
Tamam flört değil o.
Arkadaş olarak oynuyorlardı.
Tabii canım.
Bir dakika ben rejiye bağlanıyorum.
Evet.
Etti.
Kimle ettim arkadaşım?
Sen.
Lan Gülce'yle ettik. Kimle edeceğiz?
Kızım biz seninle flört etmiyorduk ki.
Hayır, sen gidip bir kere bizim tanışma hikayemiz zaten bundan başlıyor.
Oturup burada bunları mı tartışalım yani?
İkinci ben şuna flört etmek demiyorsan ben hiçbir şey demiyorum. Son nokta 2, 2 ve 4 atlıyoruz o zamanlar reisim.
Hatırladım.
Ben naklandım. Gelip şey diyor. Seni benim yanımda kimse öldüremez.
<laughs>
Sana zaafım var.
Flört değil kızım o. İyi laf, iyi söz.
Şey değil mi? Sahiplenmek. Takım arkadaşımı sahipleniyorum. Hayırdır oğlum?
Takım arkadaşı aynı takımdayız oğlum.
<laughs>
<laughs>
Kapattım.
Teşekkürler Gülce Hanım. Sıradaki soruya geçiyorum. Ben hiç duşta şarkı söylemedim.
Ben söyledim. Ben oho.
Burada söyledim mi hatırlamıyorum. Söyledim, burada da söyledim. Ya öyle
Yarın da güneş doğacak.
öyle yok abi, öyle konser vermiyorum da bir şey.
<laughs>
Neler dinliyorsunuz duşta? Neler söylüyorsunuz?
Semih Cenk, DJ Okan Doğan.
Ben direkt playlist açıyorum öyle denk geliyor.
<laughs>
Mesela müziği biliyorum. Sevdim, bir anda eşlik ediyorum. Öyleli.
İkimiz de söyledik yani.
Evet.
Ben hiç fiziksel bir kavgaya girmedim.
Ben E-spordan önce oho.
Girdim.
Biz ne günler gördük reis.
Yiğit okulda milleti zorbalıyordur, ben söyleyeyim sana.
Abi benim ele baksana abi.
<laughs> Yok girdim ben. Ya ben çok kavgacı bir çocuk değilim de girdim yani. Hayat şartları <laughs> gereği.
Ben çok kavgacı bir çocuktum evet birazcık.
Solkay sinirlenip duvara vurmuş, gemi yapmış.
Lan duvara değil oğlum. <chuckles>
Nasıl oldu Solkay, anlatsana bize.
Abi lisedeydim ya. Anlık yani bayağı böyle çocukluk ama harbi o zamanki kafada yani lisedeki arkadaşımın biriyle bayağı tartıştım sınıftakilerle. Ondan sonra çocuğa vuracakken işte çocuk anlık kaçıyor ve duvara geliyor. Ondan sonra zaten parmak kırılıyor benim.
Geçmiş olsun diyoruz Solkay'cığım tekrar.
Vallahi abi.
Ben hiç oyunda arkadaşıma mermim yok demedim.
Yok demedim.
Yok demedim ben.
Bende mesela 70 mermi var. 70 mermi varsa atıyorum. Takımda mesela atıyorum. Örneğin Yiğit var. Yiğit mesela diyor ki mermim yok. Kaça kaçsın diyorum işte. 14'e 0'ım diyor. 40'ını falan atıyorum ya da 35'ini atıyorum.
Süper, geçiyorum diğer soruya. Ben hiç beğenmediğim yemek için çok güzel olmuş demedim.
Atıyorum.
Ben kesin demişimdir birine ya. Mümkün değil yani.
%100, aynen %100 dedim ben de. Yani Ramazan'dayız diyelim ya da farklı bir zaman.
Hatırlıyor musunuz hiç bununla ilgili bir şey?
Normalde iyi yapıyordur. Ama mesela o ara işte atıyorum tuzu fazladır ya da
Ben bir şey hatırladım da söylemeyeceğim.
ne lan?
<laughs>
Hatırlamıyorum ben. Gelmedi yani benim kafaya.
Siz de bir yemek yapmıştınız.
Ya da
Biriniz menemen yapmıştı, biriniz başka bir şey yapmıştı. Ne yapmıştınız?
<chuckles> Kuymak.
Uyumak.
Şöyle. Nasıl olmuştu onlar? Beğenmediğiniz halde güzel olmuş dediniz mi?
Yok ben abi harbi güzel olmuştu. Solkay'ın yaptığını beğenmiştim yani.
Solkay.
Yaz <chuckles> gördüm. Abi yok yok yani Yiğit zaten iyi yapıyordu da o onda sadece onun benimki kıvamı komple farklıydı. <chuckles> Yiğit'inde de birazcık şey eksikti, su eksik.
Bizimki abi önemli olan tat.
Öyle.
Teşekkürler arkadaşlar katıldığınız için. İzleyicilere söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Arkadaşlar Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyoruz. Like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı, hepsini yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Allah'a emanet olun.